Soğuk bir Ocak gecesi. Ankara'nın Yeni Mahalle semtindeyiz. Saat dört. Çoğumuzun yatağında mışıl mışıl uyuduğu bu saat, kahvehanelerde ocağın yakılıp günün ilk hazırlıklarının başladığı zamandır. Bu saatte kahvehanede ne aradığımızı soracaksanız söyleyelim. Altı bölümden oluşacak Kahvehaneler dizisinin bu ilk bölümünde sizlere kahvehaneler hakkında genel bilgiler verip kahvehane yaşamını tanıtmaya çalışacağız.
Adım Eşref Özdemir. İşte gördüğünüz gibi saat dörde on kala falan sabahleyin geliyorum, kahveyi açıyorum. dördü yirmi geçe çay hazır olur. Aşağı yukarı abimle birlikte bu kahveyi çalıştırıyoruz. on iki on üç sene oluyor bu kahveyi açalı. Abim öğleden sonra gelir, ben sabahları erken geliyorum. Ee, işçilerimiz genellikle sabahtan öğlene kadar çalışırlar. Ondan sonra başka işçilerimiz çalışır. Yani çift vardiya oluyor çalışma sistemi.
Kaç kişi çalışıyor bu kahvede?
Ee, iki ocakçı, iki garson, bir de askıcı. Tabii bir de bizim <laughs> kendimizi sayarsanız aşağı yukarı sekiz kişi falan oluyor. Ben kendim üniversite ikiye gidiyorum. Bu sene işte imtihanların sonucunu bekliyorum. Gelecek sene yani devam mecburiyeti olan bir okula aktarılacağım. Yaykur öğrenci.
Kahvehanelerde yaz kış en çok satılan şey çaydır. Özellikle böyle soğuk günlerde evlerinden sıcak bir şeyler içmeden çıkan kişiler kahvehaneye uğrayıp bir iki bardak demli çay içmeden işlerine gitmezler.
Sayın seyirciler, sabaha karşı ve saat beşe çeyrek var. Kahvemizin ilk müşterileri temizlik işçileri. Bize kendinizi tanıtır mısınız?
Ben Abdullah Feraz'ım, temizlik işlerinden.
Abdullah Bey, saat kaçta kalkıyorsunuz?
Saat ben dörtte kalkıyorum, beşe kadar buraya geliyorum.
Burası e, bir çeşit sizin toplantı yeriniz oluyor.
Evet, toplantı yerimiz kış dolayısıyla buraya kahve erken açıldığı için buraya toplanıyoruz. Kış malum dolayısıyla tabii erkence şey olmuyor. Ee, kar, buz olduğu dolayısıyla ama yaz günleri birikemiyoruz. Bu yüzden kahve birikiyoruz. Bir saat veya yarım saat kadar kalıyoruz. Ondan sonra dağılıyoruz buz olduğu için.
Yani saat beşte burada işbaşı yapacaksınız, dağılacaksınız.
Evet, işbaşı yapıyoruz. Evet, dağılacağız.
Peki bu soğukta güç oluyor mu saat?
Oluyor efendim. Niye olmasın? Kar yağmış, buz tutmuş, e, haliyle yerler donmuştur. Onun için zorluk çekiyoruz tabii duruma göre. Sonra iş olmuyor çalıştığımız müddet arabalar geliyor. Arabalara gidiyoruz ekseri. Çünkü neden? Süpürge işi olmadığı için arabalara gidiyoruz. Sebep çöp çoktur. Bu husustan arabalara gidiyoruz. Fazla fen işlerinden diğer bölgeden araba geliyor. Onun için bölgelerimizde çalıştığımız yerlerde süpürge olmuyor.
Evet.
O sırada don, iş yapılmıyor. Onun için haliyle araba gidiyoruz.
Doğru. Yani kış günü yerler don olduğundan e, sokakları da temizlemek, süpürmek zor oluyor.
Evet, evet. Zor oluyor.
Ekip başıyla konuşalım. Siz kendinizi tanıtır mısınız?
Arif Varlık.
E, saat kaça kadar çalışılıyor Arif Bey?
Sabah saat beşte işbaşı yapıyoruz. Akşam bir buçukta paydos ediyoruz. Saat on, on birden on ikiye kadar da bir saat paydosumuz var.
Akşam bir buçukta mı paydos ediyorsunuz, öğle deme?
Öğlen bir, öğle bir buçukta.
Öğle bir buçuğa kadar, öğle bir buçukta e, işi bırakıyor arkadaşlar.
Evet. Paydos edip işi bırakıp gidiyoruz.
E, kaç tane temizlik işçisi görevli bu Yeni Mahalle bölgesinde?
yüz yirmi beş tane.
E, diğer e, semtleri de biliyor musunuz?
Bilmiyorum efendim.
Peki Abdullah Bey, kışın mı kolay oluyor temizlik işçiliği, yazın mı?
Efendim yazın nispeten kolay oluyor. Kışın zorluk oluyor, don oluyor. Kalkmıyoruz yani haliyle pislik, don ve süpürülmüyor. Yazın daha kolay oluyor.
Peki Abdullah Bey, her gün erken mi kalkıyorsunuz?
Dörtte kalkıyorum. Buraya tabii malum ya beşte işbaşı yapmak üzere buraya iş yerime yetişiyorum.
Şu halde erken yatıyorsunuz.
Evet, erken yatıyorum. Yedi, yedi buçukta yatıyorum.
Ee, başka ne gibi güçlükleri var çöpleri almanın?
Çöpleri almanın güçlükleri efendim. Şimdi bizim çöplüğümüz uzak. Arabalarımız bir saat veyahut bir, bir saat yirmi dakikada falan anca gidip geliyor. NATO yoluna getiriyoruz. Sonra Demet evlerde bizim Bir, bir apartman elli daireli, elli daireli bir apartmanın iki tane çöp bidonu var. Biz bu sorunları şey yapamıyoruz yani. Çözemiyoruz. Bunu yani bir iki tane bir apartmana on tane bidon koydurmak lazım iken iki bidonla.
E,
Bu çöpler yerde kalıyor. Haliyle tozuyor. O yerdeki çöpler rüzgar estiği zaman o konan çöplerin de bidonlarının kapağı yok. Kapaksız. Tozunca haliyle vatandaşa toz şey diyor, çöküyor bunların ağzına, bunlar gidiyor.
güç oluyor.
Güç oluyor.
Peki, saat beşe geliyor. Şimdi siz işbaşı yapacaksınız herhalde.
İş başı yapacağız efendim. Evet.
Peki, iyi günler dilerim.
İyi günler efendim.
İyi çalışmalar.
İyi çalışmalar. Hadi bakalım.
Temizlik işçilerimize işlerinde kolaylıklar dilerken, mikrofonumuza değil de kulağımıza söylediklerini de sizlere iletelim. Ankaralılar, temizlik işçilerimiz bizleri hiç de temiz bulmuyorlar. Nedenini bir işçi şöyle özetledi. Herkes evinin çöpünü dışarı atıp rahatlamaya bakıyor. Dışarı atılan çöp açıktaymış, yola kaldırıma yığılıymış, kimsenin umurunda değil. Zaten aracımız az, bir de böyle gelişi güzel yığılı çöpleri almak bize çok zaman kaybettiriyor. Bu sözlerden sonra gelişmiş ülkelerde çöplerin dışarıya neden büyük naylon torbalar içinde konduğunu daha iyi anladık. Demek ki aklın yolu gerçekten birmiş.
Hoş geldiniz.
Hoş gördük.
Saat altı buçuk sayın seyirciler. Siz gazete dağıtıyorsunuz.
Gazete dağıtıyorum.
Her gün kaçta başlarsınız bu işe?
Saat beş buçuk altı gibi başlarım.
Size kendinizi tanıtır mısınız?
Ben Yeni Mahalle Bayisi Emin Erdem. Beşinci durak.
Ee, saat kaçta gazeteleri alıyorsunuz?
Saat dört buçuk beş arası.
Gazeteleri alıyorsunuz.
Evet.
Herhalde hazırlık yapıyorsunuz.
Evet.
Ee, evlere mi dağıtıyorsunuz?
Evlere dağıtıyorum.
Bu işin güçlüğü var mı?
Güçlü olmaz olur mu? Var tabii haliyle.
Bu soğukta kolay olmuyor.
Tabii. Olmuyor.
Güç oluyor, soğuk. Saat kaça kadar dağıtacaksınız?
Saat on, on buçuğa kadar dağıtacağım.
Dağıtacaksınız. Şimdi buraya ne için uğradınız?
Isınmak için.
Bize kendinizi tanıtır mısınız?
Ben emekli memurum beyefendi. Yeni mahallede oturuyorum. Hususi bir şirkette çalışıyorum. Sabahleyin erken gelmezsek sonra vesait bulamadığımız için müşkülat çektiğimizden sabahleyin saat altı buçukta geliyoruz. Yedide işe gidiyoruz.
Saat altı buçukta buraya uğrayıp yedide çıkıyorsunuz.
Yedide çıkıyoruz. Yedide anca vesait buluyoruz.
Evet, anca iş yerinize yetişebiliyorsunuz bu saatte.
Anca iş yerine yetişebiliyoruz.
Onun için erken kalkıyorsunuz.
Erken kalkıyoruz.
Peki, çok teşekkürler.
Bir şey değil.
Ve sabah kahvehanemizin müşterileri artıyor. Kimi işsiz, kimi emekli, kimi de öğrenci. Ne yazık ki konuşmak istemiyorlar. Sözün burasında kimi seyircilerimizin kahvehanelere gösterdiğimiz bu ilgiden pek hoşnut kalmayacaklarını da belirtelim. Çünkü kahvehaneler kimimizin gözünde her türlü kötülüğün kaynağı olan tembelhanelerdir. Hatta bu görüşü savunanlardan daha da ileriye gidip geri kalmışlığımızı kahvehanelere bağlayanlar bile var. Kimimizin gözünde ise kahvehane yaşamın bütün sırlarının öğrenildiği bir hayat okuludur. Her türlü olayın özgürce tartışıldığı bu okulda vatandaş bilgisini artırıp kültürünü geliştirir. Bu görüşü savunanlar için de kahvehane sohbetleriyle vatandaşın hak ve sorumluluklarının bilincine varıp yönetime katıldığını ileri sürenler de bulunuyor. Bu düşüncede olanlar, kahvehanelerin demokrasinin toplum hayatımızda yerleşip kökleşmesinde önemli rol oynadığını ileri sürüyorlar. Görüştüğümüz kahvehane sahiplerinden biri, seçim konuşmalarının kahvehanelerde yapılması bile kahvehanelerin bu alandaki büyük öneminin işaretidir dedi. İyi veya kötü, kahvehanelerin toplum hayatımız içinde bir yeri yok mudur? Köyde olsun, kentte olsun, kahvehaneye giden erkeklerimizin sayısı az mıdır? Bu sorulara olumsuz cevaplar veremeyeceğimize göre, en iyisi kahvehanelerin varlığını kabul edip onlara kulak vermek olsa gerek.
Şuralara bir kapı almam lazım. Değil mi şeyin usta? Buraya. Aha. Bu da yekte.
Sosyal yaşantımızda kahvehanelerin büyük bir önemi vardır. Bunu hiç kimse inkar edemez. Kahvehaneler bir buluşma yeridir. Kahvehaneler bir dertleşme yeridir. Bir dayanışma yeridir. Ortak yönleri olan kişilerin birleştiği bir yerdir. Onun için e, böyle e, o, bu halde mutlaka birçok bizim de kendimize göre sorunlarımız vardır olacak. Mesela birinci sorunumuz e, senelerden beri beklediğimiz çıraklık kalfalık kanunu vardır. Bu kanun çıkmamıştır. Ama bir iş kolundaki kanun bir senede çıkar. Ben bu meslekte on beş seneden beridir Halen bu e, çıraklık, kalfalık kanunu çıkmamıştır.
Bize kendinizi tanıtır mısınız?
Ocakçı Niyazi Asdemir abi.
Niyazi Bey, günde kaç saat çalışıyorsunuz?
Günde on saat çalışıyoruz.
Her gün sabahtan siz mi gelip aç, başlıyorsunuz?
Sabahçı arkadaş başka oluyor, haftada bir gün. Haftada bir sefer değişiyor.
Her hafta değişiyorsunuz.
Evet.
Bir hafta siz, bir hafta başka arkadaş.
Bir hafta arkadaşım.
Ee, nasıl, ocakçılık kolay mıdır?
Ocakçılık her meslekten zordur abi.
Ne gibi güçlükleri var?
Akşama kadar on saat ayaktasın. Oturman yok, dinlenmen yok, hiçbir şeyin yok. İstirahatın yok. Beş dakika bir sandalyede oturman yok.
Evet. Sigortalı mısınız?
Sigortalıyız.
Sigorta primi ödeniyor.
on yedi seneden beri sigorta primi ödeniyor. Hiçbir gün sigortadan yararlandığımız yoktur.
Öğle sonrası ve akşam saatleri kahvehanelerin en kalabalık olduğu saatlerdir. Bu saatlerde kahvehanemizde gençler çoğunlukta bulunuyor. Yalnız şunu belirtelim ki, içinde bulunduğumuz kahvehane daha çok gençlerin oturdukları kahvehanelere bir örnektir.
Bize kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii ben Fatih Sözel, yüksek öğrenimimi yapıyorum. Birinci sınıfta talebeyim.
Fatih, kahveye sık sık gelir misin?
Oldukça, bilhassa kış mevsimlerinde oldukça fazla.
Yani boş zamanlarını kahvede mi geçiriyorsun? Böyle diyebilir miyiz? Yok.
Tabii genellikle öyle sayılır.
Neden?
Çünkü kış mevsiminde gidecek eğlence yerlerimiz olmuyor, kısıtlı oluyor. Ondan sonra <clears throat> ne bileyim yani arkadaşlarımız, bulunduğumuz çevre burada toplanıyoruz. Onun için birbirimizi burada görebildiğimiz için sık sık buraya geliyoruz.
Ne yaparsınız burada?
Burada oyun oynarız. Vaktimizi değerlendiririz yani.
Yani bu bir sosyal ihtiyaç mı?
Yok, hayır.
Arkadaş, eş dost burada bulunduğu için onları görmek için mi geliyor?
Evet, onları görmek için geliyoruz. Vakit geçirmek için daha doğrusu.
Siz ne dersiniz? Kahvede kötü ihtiyatlar kazanılır mı? Ne dersiniz?
E, bu kişinin kendi iradesine e, sahip olan bir şey, yani kendi iradesinde kalan bir şey ama genellikle e, bu tip bir şey var. Örneğin hiç sigara içmeyen bir arkadaşımız en basitinden buraya geldiği zaman sigaraya başlıyor. E, en basitinden kumar diyebilirim yani.
E, oyun, kağıt, iskambil ve benzeri gibi e, kişinin zeka açısından kişiye hiçbir yararı olmayacak bir takım meşgaleler oluyor. Sadece vakit geçirmek içindir yani. Başka hiçbir işe yaramaz.
Ee, şunu söyleyeyim öncelikle, hiçbir zaman kahve sosyal bir ihtiyaç değildir.
Hmm.
Tamamen vakit öldürmek için geliyoruz yani arkadaşlarla konuşabilmek için. Herhangi bir yer olsa böyle gençler arasında toplu olarak.
Sizin adınız neydi?
Ercüment Uğur, yüksek öğrenim talebesi.
Ercüment, kaç, e, kaç yaşındasın?
on dokuz.
Kaç yıldır kahvehaneye gelirsin?
üç senedir sayılır.
Müjdat Çelikkan.
Müjdat, şimdi saat altıya çeyrek var. Akşam kahvedesin.
Evet.
Saat kaça kadar kahvede olacaksın daha?
Altı buçuk. Fazla geçmez.
Altı buçuğa kadar.
Evet.
Gündüz kaçta geliyorsun kahveye?
Ee, haftanın üç günde zaten kursa gidiyorum. Gündüz böyle, gündüz. Saat e, yarımda çıkıyorum kurstan. Ondan sonra işte bir, bir buçuk civarlarında burada oluyorum. Dörde beşe kadar burada oluyorum.
Her gün kahveye gelir misin?
Hemen hemen.
Neden gelmek ihtiyacı duyuyorsun?
Bütün arkadaşlarım burada. Can sıkıntısını gidermek, arkadaşlarla birlikte oturup dertleşmek, e, günde geçen olayları birbirimize tartışmak. O gibi şeylere ihtiyaç haline getirmişiz biz.
Yani bir ihtiyaç mı kahveye gelmek senin için?
Ya arkadaşlarla görüşmek, yani buluşmak benim için bir ihtiyaç sayılır.
Sadece konuşur musunuz yoksa oyun filan da oynanır mı?
Konuşuruz, oyun oynarız, bilardo oynarız, king oynarız, fişte oynarız. Genellikle alışagelmiş oyunlar.
Her gün belli bir miktarda para bırakır mısın kahveye?
Yani çay parası, başka bir şey değil.
Ne kadar mesela?
Mesela on lira, on beş lira.
Her gün.
Evet.
Peki. Biraz da öbür arkadaşla konuşalım. Evet, e, siz öğrenci misiniz?
Ben çalışıyorum abi.
Her gün kahveye uğrar mısınız?
Her, her, her gün gelirim kahveye.
Kaçta gelirsiniz?
Saat dörtten yedi buçuk sekize kadar buradayım.
Neden geliyorsunuz?
Bu, bu bir alışkanlık, hani bir şey, boş vaktimizi hem değerlendirmiş oluyoruz hem alışkanlıkta. Arkadaşları burada olmasının sebebinden.
Sayın seyirciler, kahvehane yaşamı konusunda yeteri kadar ön bilgi edindiğimize göre artık çeşitli kahvehaneleri dolaşmaya başlayabiliriz. Şimdi içinde bulunduğumuz kahvehane, Ankara'nın özelliği olan eski kahvehanelerinden birisidir. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında açılmış bu kahvehanenin bütün müşterileri inşaat demircisidir. Yapılarımız için gerekli demir işçileri ve ustaları Ankara'da ancak bu kahvehaneden sağlanabilir. Kahvehanenin içini çevreleyen dolaplardan her biri bir müşteriye aittir. Bu dolaplara herkes kendi araç ve gereçlerini koyar ve yine çok ilginç bir özellik, kahvehanedeki inşaat demircilerinin hepsi de Kırşehirlidir.
Siz bu kıraathanenin sahibisiniz herhalde.
Evet efendim.
Kaç yıldır bu meslektesiniz?
yirmi altı seneden beri efendim.
Zor bir iş midir kahvecilik?
Anlayan için kolaydır, anlamayan için zordur. Biz baba mesleğidir. Kendimiz hepimiz kahveciyizdir. Yani sülalece.
Sülalece bu işi yapıyorsunuz.
Bu mesleği yaparız. Evet.
Kazançlı bir iş midir kahvecilik?
Anlayan için kazançlıdır. Meslekten anlamak için zordur.
Sizin bu kahveniz kaç yıllık acaba?
yirmi altı senelik efendim.
yirmi altı yıldır Ankara'da ve aynı yerde, burada.
Evet. Aynı, aynı yerde kendi malım üzerinde icra ediyorum.
Ee, sizin kahvenizde bir fark var öbür kahvelerden.
Evet.
Yani eskiliği yanında nargile de yapıyorsunuz.
Evet, nargile köy ocaklı sayılır bize ki, kömür ocağıdır. Her kahve yapamaz. Bu ocak mesela ki nargile yapılır, sütlü kahve, sütlü kakao ve işçi yatağı alıcısının sürüm olan yeridir.
Bize kendinizi tanıtır mısınız?
Lütfü Ata.
Lütfü Bey, burada gördüğümüz demirci arkadaşların çoğu galiba Kırşehir'de.
Evet.
Neden Kırşehir acaba?
Şimdi daha önce buradaki şu andaki demircilerin babaları, amcaları demir işini öğrenmiş. Soğuk demirci işini öğrenmiş ve bundan sonra köyde okuyamayan, okula gönderemedikleri çocukları amcasının, abisinin yanına göndererek demir işini öğrenip bir sanat öğrenmeyi kabul ettirmeye çalışmışlar.
Hangi yaşlarda çocuklar buraya gelir?
Buraya ilkokulu beşi bitirdikten sonra çocuğun e, bedenen birazcık gelişmişse gönderirler.
Evet. Nerede ve nasıl öğreniliyor? Burada mı öğreniyorlar işi?
Burada öğrenirler. Abisi, amcası, dayısı varsa onun yanında. Yoksa köylüsünün yakınının bir yanında e, çırak olarak bir iki sene çalışır ve ondan sonra kendisi de öğrenmiş olur.
Şimdi bu arkadaş, sizin yaşınız kaç?
Yaşım yirmi.
Kendinizi tanıtır mısınız bize?
Ben Halim Aslan.
Evet. Talip, sen ne zaman geldin buraya?
Ben yetmiş altmış yedide geldim.
altmış yediden beri Ankara'da mısın?
Ankara'dayım.
Zaman zaman Kırşehir'e gidiyor musun? Yerleştiniz mi burada?
Bu sene yerleştim yani.
Bu sene burada yerleştiniz.
Bu sene evet.
İlkokul mezunusun.
İlkokul mezunuyum.
Ortaokul okudun mu?
Yok, okumadım.
Evet. İnşaatlarda işçi olarak mı çalışıyorsun?
sekiz seneye kadar işçi olarak çalışıyordum.
Evet.
İki seneye evet babamla amcamın sayesinde iş almaya başladım.
Evet. İşçi fiyatları nasıldır?
İşçi fiyatları yani işçinin çalıştığına göre yüz elliden al ki iki yüz elli üç yüz liraya kadar yevmiye vardır.
Evet. yüz elli liradan başlıyor.
Başta yüz elli liradan.
Evet.
Bu inşaatlarda çalışan işçilerin sigortası falan var mıdır?
Müteahhitler de kaçamaklık yapıyorlar, yapmıyorlar yani.
Sigorta, sigorta yok.
Yok. Yok. Yok.
Yok. Peki işsizlik var mıdır? İş bulamadığınız zaman olur mu?
Yok, hiç rastlamadım yani.
Kışın, kışın boştur.
Bazı kışın boş yani, üç ay boş olur. Üç ay boş.
Şimdi mesela sen ne zamandır iş bulamadın?
Ben on birinci aydan başka bulamadım.
İş bulamadın. Burada bekliyorsun belki iş çıkar diye.
Tabi burada bekliyorum. Bahara iş hazırlıyorum.
İsmim Ruhi Ateş.
Sizin?
Mehmet Duran.
Sizin efendim?
Süleyman Ünal.
Mesleğiniz nedir?
İnşaat demir işi yaparız. Betonarme binaları.
Bütün arkadaşların mesleği öyle mi?
Evet, buradaki ekseriyet öyledir.
Hep betonarme demircisi.
Betonarme demircisi.
Evet.
Nasıl oluyor bu iş? Bize biraz anlatır mısınız?
Beton arma olan binalara konulan demir işlerinin işçiliğini yaparız.
Evet.
Bu kahvede durak yerimiz bu kahvedir.
Bu kahvede.
Evet.
Yani e, betonarme işçisi veya demircisi lazım olduğu zaman inşaat sahipleri sizi buradan mı gelip bulur?
Evet, burada bulurlar bizi.
Burada bulurlar.
Kaç kişi aşağı yukarı burada beklersiniz?
Valla sayısını pek bilemeyeceğim ama e, yüzden fazla yani.
yüz iki yüz? Yüzden fazla.
Evet.
Kışın mı daha çok oluyor bekleyen, yazın mı?
Yazın oluyor.
Yazın daha çok bekleyen oluyor.
Tabii. Tabii.
Çünkü inşaat daha çok yazın.
Tabii. Yazın mütemadiyen inşaatlar zaten yazın oluyor. Bu aylarda, bu mevsimlerde bizim işlerde olmuyor.
Bu dolaplar nedir acaba?
Bu dolaplar arkadaşların takımlarını koyuyoruz.
Bu dolaplar. Evet.
Kahve zamanında yapmış.
Evet.
Ve bütün yani zorluk çekmiyoruz hiç. İstediğimiz zaman takımlarımızı buradan alıp gidiyoruz.
Yani her bir arkadaşım burada bir dolabı var.
İş yapan arkadaşlarım ekseriyet.
İş yapan arkadaşlarım dolabı var.
Evet, iş yapan arkadaşlar. Taşeron olan arkadaşlar yani.
Taşımıyorlar, alet edevatları bu dolaba koyuyorlar.
Evet, burada duruyor yani, evet.
İş çıktığı zaman buradan alıp gidiyorsunuz.
Buradan alıp gidiyoruz. Evet.
Şu, şu sıralarda iş çıkıyor mu?
Çok az yani, nadir. Yarım kalan işler, içeri işleri falan oluyor yani.
Evet. Yazın artıyor.
Yazın devamlı oluyor, evet. Devamlı iş oluyor.
Bu kahveyi işverenler biliyor mu? Müteahhitler filan.
Tabii, tabii.
Evet.
Onun için siz burada toplanıyorsunuz.
Tabii. Herhangi bizi bir arayacağı zaman zaten biz buranın adresini ona vermişizdir. Telefon numarası da vardır. Ha, burada telefon ederler veya gelirler bizi burada görürler. Veya burada konuşuruz veya onun şantiyesine, bürosuna giderek planlarına bakarak iş konusunu anlaşırız.
Peki daha çok yazın çalıştığınıza göre kışın nasıl idare ediyorsunuz?
Valla kışın iki üç ay işte artık istirahatla geçiriyoruz. Yazdan bir hazırlık yapmış oluyoruz.
Evet. Yani yazın kazanıp kışa da ayırıyorsunuz bir şeyler.
Tabii. Tabii, tabii.
Fakat gene de ara sıra iş çıkıyor.
Tabii. İçeri işleri ve
İş çıkıyor veya bazı işler yapıyoruz yani çeşitli seyyar satıcılık falan gibi bazı şeyler yapıyoruz yani.
Yapıyorsunuz. Burada bekleyen arkadaşların hepsi dediniz sizin meslekten.
tabii.
Yani inşaat demirciliği yapıyor hepsi.
Çoğunlukla inşaat demircisi.
Peki, çok teşekkürler.
Sayın seyirciler, on beş gün sonra başka bir kahvehanede buluşmak umuduyla hepinize iyi akşamlar diliyoruz.